Dostlar selam. Petrol Kafa YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün muazzam bir video ile sizlerleyim. Arkamda görmüş olduğunuz Dodge Challenger'ı yılbaşı ledleriyle kaplayacağız. Gelin isterseniz aşamalara geçelim. Şu an o kadar bir G kuvveti var ki kafam arkada öne gelmiyor. <laughs> Evet dostlar, görmüş olduğunuz üzere makine burada ve bizlerle birlikte harika bir ekip var. Samet Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, siz nasılsınız?
Çok şükür ben de iyiyim. Çekimdeyiz.
Bugün çekimlerdeyiz ya, klasik alışılmış yani.
Samet Bey de burada pişirmekle meşgul. Evet şimdi arkadaşlar sizleri tanıyalım.
Büyük gün. Sait Vergili ben. Aracın sahibi bu makinenin.
Şu makinenin. <laughs>
Bakalım, güzel gün. Çıkacağız otobana biraz gazlama.
Sen de biraz şey de düşünüyorum ya, bu Challenger sana neler hissettiriyor? Onların da böyle tecrübelerini bizlerle paylaşmanı istiyorum ama şu an değil.
Ya
Bunu dinleyeceğiz ilerleyen zamanlarda.
tamam, onu
Evet, sizleri tanıyalım.
Ben galiba kameraman yardımcısıyım. Kamera çekeceğim. İsmim Arhan. Öyle bakalım.
Evet merhabalar Arhan Bey.
Gece bizi bekliyor.
Bakalım güzel bir gece olacak inşallah. Ve Ahmet Bey, sizleri tanıyalım. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Neler düşünüyorsunuz?
Vallahi çok güzel bir video çıkartacağımıza inanıyorum.
Evet.
Türkiye'de bilmiyorum bu kadar güzel yapabilen olur mu? Ama kendimize güveniyoruz.
Biraz ses getireceğiz. Biraz ses getireceğiz inşallah.
İnşallah. Bakalım hayırlısıyla.
Bakalım gecenin ilerleyen saatlerinde aracın yapım aşamalarını da sizlere göstereceğim dostlar ve harika dışarıda çekimler yapacağız. Gelin isterseniz şimdi biraz aracı tanıyalım.
Aracımızı tanıyalım. iki bin yirmi model Dodge Challenger S R T sekiz yüz sekiz beygir işte. iki bin yirmiden beri ben de sıfır almıştım aracı. Bir de balon lastik falan takmayı düşünüyorum. Böyle drag iki yüz tarzı şeyler.
Tam drag kafası.
O tarz gideceğim çünkü bu araçla artık daha ne yapayım? Viraja girsem arka kayıyor, şey yapsam.
Yani evet, arkanın ve çok yüksek beygirli bir araç olduğu için.
Aynen, aynen. Yani balon balon lastikte bir şeyler yapacağız. Azıcık da supercharger büyüttüğümüz zaman bu kadar yani. Al, sıfır almıştım.
Çok güzel.
Herhalde dört senede bir altmış altı altmış yedi binlerde geziyor şu an araç.
Gerçekten tam bir değil araç yani onun için.
<laughs> Günlük kullanıyorum aynı. Yani işte o M beşler nasıl kullanıyorsa ben de aynı bu şekilde günlük kullanıyorum aracı. Gayet memnunum şu an.
Gelin isterseniz bir motor altına bir de bagaja bakalım.
Üzmüyor. Tabii, tabii, tabii.
İçine. Şu Amerikanlardaki bu olayı çok seviyorum. Şu fuel cap farklı duruyor. İçine geçtiğimiz zaman da
Klasik Amerikan.
ben seviyorum bu kokpiti. Bu direksiyona Ege direksiyonu falan diyorlar.
Koltuklar rahat. Ya benim için içi önemli değil de benim için asıl önemli olan, aynen, benim için asıl önemli olan burası zaten.
Hissettirdikleri önemli değil mi o G kuvveti?
Aracı İçinde çok bir şey yok ama kalbi işte içi çirkin dışı güzel. Bu da <laughs> öyle öyle bir şey yani. Normalde tam <laughs> Hayır, dışı daha güzel ama içine göre.
Benim için asla değil. İçi de güzel, dışı da güzel.
Şimdi içi normal şey gibi. Süper şarjımız burada. Süper şarjın hemen altında motor var. Zaten hava filtresi kapalı zaten yine de kapağı orada yukarıda. Öyle çok bahsedeceğim bir şey yok zaten. altı nokta altı iki.
Ki bu arada bu Dodge'un güzel sesini de duyacağız mı bugün?
Tabii, tamam. Sesine doyacaksın zaten. Dışarı dışını görmek isteyeceksin. <laughs>
Arkadaşlar bu arada bunların şu gündüz ledlerinin arasında da buradan hava filtresine doğru geçiş var.
Burada da var.
Ben buradakinin sadece şey olduğunu biliyorum bu arada.
Evet, o şey. Aynen orijinal değil, gösterim için o.
Gösterim amaçlı. Orada sadece gösterim yani.
Aynen, bu gösterim için. De yine koymuşlar işte.
Tam bir işlevi yok. Ama belki radyatöre gidiyordur yani ama orası, oradaki direkt hava filtresine gidiyor.
Aynen, oradaki direkt hava filtresini besliyor. Aynen öyle.
Bu arada kaputta izolasyon olması hoş bir detay. Şu an günümüzde çoğu araçta kesiyorlar maliyetten dolayı.
Yok. Aynen. Aynen, maliyetten çok kesiyor.
Yan tarafına bakalım. Wide body kitimiz var zaten.
Yan tarafına bakalım. Var aynen. <laughs> Ön lip gelecek geri. Şu an ön lip yok.
Önlü ufak bir kaza.
Ufak bir, aynen ufak bir nazarlık diyelim aynen, o işte çıktığım zaman altını vurmuştum.
Nazarlık diyelim.
Bir baktım yerde sürtüyor falan. Onu yaptığıma verdik. Siparişini verdik şimdi.
Bu arada frenlerden bahseder misin? Bana söylemiştin, şaşırdım oldukça.
Heh. Şimdi arkalar bütün arka çeker olduğu için böyle bütün sekiz yüz sekiz beygir buradan çıkıyor. Önüne hala hiçbir alakası yok. Önüne alakası olmadığı için de arkalar seramik, önler de normal ama yine çap olarak büyük. Arkasında da no, bir şey yok, normal. üç altılarda da olduğu gibi tabii wide body'li. Aynı stoplar aynı. İşte egzoz çıkışları birazcık farklı. Normalde buna dört egzoz falan yapıyorlar üç altılara da çok güzel durmuyor açıkçası benim kendi şeyim. Onun için
Bagajımız nerede? Güvenliklerden dolayı aracı normal bir park yerine çekmemiz istendi. Biz de şimdi normal bir park yerine çekiyoruz. Arkadaşlar aracın arkası da böyle. Şurada bir kameramız var. Şuradan da bagajımız açılıyor.
bagaj ağır açılıyor. Tek elle biraz zor.
Oo, harbi ha.
Bagajı büyük ama.
Bagajı gerçekten büyük. Sonuçta bu bir yol otomobili yani aslında Amerikanların günlük kullandığı muscle car dediği.
Kullandığı araba. Zaten arka
Burada da eğer adam kaçırırsanız kaçsın diye.
bütün Amerikanlarda fix.
<laughs> Bu arada bunun içine sığılır yani. Kaput amortisörleri bak arkadaşlar indirirken okey de kaldırırken gerçekten çok ağır. Bu spoiler S R T'lerde mi geliyor sadece?
Genel wide body'lerde geliyor. Eğer S R T wide body yaparsa ama genel evet S R T'ye bağlı.
Ha, wide body'lerde.
Bazıları tabii değiştiriyor mesela. Biz bunu opsiyonladığımızda aynı böyle yapmıştık.
Hı hı.
Normalde bunu şöyle normal ince bir çizgi.
Hmm, aynen ducktail dedikleri.
Aynen o tarz şeyler.
Bu daha hoş ama benim daha çok hoşuma gitti.
Aynen bu birazcık daha iyi. Bir de aynı şekilde hani sadece görünüş değil birazcık daha aerodinamiğe çok katkısı var. Tabii diyeceğim de aerodinamiği de yok araçta.
<sighs> Amerikan arabalarında aerodinami çok kasıtlı.
Aynen. Gidersen böyle üç yüz üç yüz ondan sonra böyle titremeye başlar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Evet dostlar. Büyük bir çoğunlukla aracı kapladık.
Şunları görmüyorsunuz. Şimdi bir tane çok güzel bir ledimiz var. Böyle modları falan var. Hatta bu ledin içinde kendi sürücüleri falan da var. Onu biraz outline gibi kapladık. Diğer ledleri de etrafına gelecek şekilde kapladık. Bu arada aşırı yorucu bir süreç yani. Bayağı yoruluyorsunuz. Yani seneden seneye yapılır yani, öyle her gün yapılacak iş değil. Evet Sait Bey, afiyet olsun. Yoruldunuz. Çok mu yoruldunuz?
Ben yoruldum.
Gerçekten bu arada yaptığınız iş çok güzeldi.
Almam gerekiyor mu?
Almasan da olur, sıkıntı yok.
Gerekiyor. Yoruldum ya, harbi yoruldum. Kaç saat oldu?
Yorucu abi. Vallahi çok oldu. Saat şu an iki buçuk, daha bitmedi. on birden beri buradayız. Evet, bir de Ahmet Bey'le konuşalım. Ahmet Bey çok yoruldu gerçekten. Çok çalıştı kendisi.
Vallahi çok yorucu yani. Gerçekten çok yorucu.
Beklediğinden daha mı yorucu?
Beklediğimden daha yorucu. İnşallah emeğimizin karşılığını alırız yani güzel bir şekilde.
İnşallah. Güzel bir izlenme sayısı alacağız. Burada da beslenme saatini <laughs> gerçekleştiren. Ne izliyorsunuz hemen bakalım.
Çok çok shit bir an yaşıyoruz şu an. Testo Taylan, Gökalp Ateşkes.
Testo Taylan kim var? Gökhan Af.
Abi gecenin üçü yaptığımız şeye bak ya.
Böyle işte ya, otoparkı kullanıyoruz. Tabii ki de bu yerdeki çöplerimizi falan alacağız. Asla buraları kirletmeyeceğiz. Onun da bilgisini geçelim. Şöyle küçük bir teaser alalım mı ya? Küçük. Bir güzelce açalım. Aa. Üf. Keşke şu U S B'liden iki tane olsaymış var ya. Öyle bir güzel olurmuş ki. Evet Sait Bey. Yemek yiyordunuz, konuşamadınız.
Diyecek bir şey yok ya. Vallahi çok yorulduk. Kaç saat oldu?
İnşallah değecek ama.
Değer ya. Şimdi böyle biraz kötü duruyor ışıktan dolayı ama karanlıkta bence çok güzel durur. Gerçi şu anda güzel duruyor da karanlıkta başka olur.
İnşallah. Güzel duruyor ya. Halledeceğiz.
Ama uçar diye korkuyorum. Çok basmaya çalışacağım elimden geldikçe de gaza getiriyor araba şimdi. Öyle de bir sıkıntı var.
Yani altında V sekiz olan bir makine olunca insan ister istemez gaza geliyor.
Tabii canım. Aynen öyle. Bakalım hayırlısı.
Hayırlısı hocam.
Yılbaşına bomba gibi gireceğiz.
Evet dostlar, saat yaklaşık dörde varmak üzere, dörde çeyrek falan var. Arabamız yaklaşık olarak bitti. Arabanın yarısını kapladık ama oldukça zorlu bir süreçti. Yani gerçekten bant kes, yapıştır et kolay gibi gözüküyor ama gerçekten e, L E D'i yetiştirmek için, güzel bir görüntü olması için kabloları ayarlamanız gerekiyor. Gerçekten yorucu bir iş yani. Gelin isterseniz şimdi arabaya bakalım. Arabanın büyük bir kısmını tamamladık. Ön tarafta da umarım bir uçma olmaz. Çünkü aracımız bildiğiniz üzere gayet yüksek beygirli bir araç. Umarım ses getirir bu videoya. Emeklerimizin karşılığını alırız. Güzel oldu. Arkadaşlar şu an arkasıyla uğraşıyor. Gelin isterseniz oraya da bir bakalım şöyle detaylıca. Şimdi pilli Günümüzün kahramanlarından Arhan Bey burada. Arhan Bey, ne düşünüyorsunuz?
Çok yorgunum.
Hala bantlıyorsunuz.
Ama az kaldı. Az kaldı.
Az kaldı. Emeklerimizin karşılığını alacağız mı?
Alacağız gibi bana öyle geliyor.
İnşallah. Bugüne de böyle bir anı kalır ya YouTube'da.
Evet, aynen öyle. Anı. Yorucu ama anı.
Yorucu mu Sait Bey?
Yorucu.
Kaç saat oldu zaten?
Çok oldu ya. beş altı saattir buradayız. Ahmet Bey konuşmayacak hale geldi. O kadar yoruldu. Sarmaktan gidemiyor tabii. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu her şey bunun için işte. Harika oldu ya. Harika. Hepsi yanıyor. Şuna bir bakın. Evet arkadaşlar, videolarımızı çektik. Keşke polisler sıkıntı yapmasaydı da sökmek zorunda kalmasaydık.
Ama ben seni ben seni TikTok'a atacağım Samet, haberin olsun. Ben seni TikTok'a atacağım.
Her güzel bir şeyin sonu varmış.
Arka cila benden.
Ah bir de becerse.
Three things you cannot outrun in this world, folks. Death, taxes, and me.
Commander on this op is Philip Graves. Call sign Shadow zero one.
He's a dog with a bone, and I highly recommend you don't try and take it.
O kadar uğraştık ettik ve beş dakika içinde söküp yok ediyoruz. Hayat da böyledir işte bazen dostlar. Yıllarca emek verdiğiniz şeyler
Ne var ya, bunun için altı saatimiz var.
böyle beş dakikada kül olup gider.
O yüzden siz siz olun. Değer vereceğiniz kişileri, değer vereceğiniz işleri güzel bir şekilde ayarlayın. Sonrasında üzüleceğiniz şeyler yaşanmasın. Bugünlük bu kadar dostlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu da böyle küçük vlog tarzında bir videoydu. Dodge Challenger'la ilerleyen günlerde belki gazlama videoları, belki daha detaylı inceleme videoları gelebilir. Yorumlarda yazın isteklerinizi. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Videonun sonunda da küçük bir Dodge gazlaması. Tabi sarmazsak şu CarPlay'e bakmayın. Daha yeni sardı mı yüz doksanda? <laughs>
Kaydı az önce ya. Zaten titriyor ya.
yüz doksanda kayan bir araba. Gidecek ya. üç yüze kadar giderim diyor. <laughs>
Der.
Çok muazzam ya. Güven veriyor biliyor musun? Asla korkutmuyor beni.
Güven veriyor mu?
Vallahi korkutmuyor beni kanka.
Bana hiç güven vermiyor ya.
Yani direksiyondakine ne hissettiriyor bilmiyorum ama şu an bana güven veriyor. Ağır ya. Sallama muhabbeti biraz şey, tırstırıcı.
Evet.
Daha yeni yapmıyordu onu. Şu an o kadar bir G kuvveti var ki kafam arkada, öne gelmiyor. <laughs> Bir buçuk kilometre sonra sağ. Yoksa tam basmalık yermiş var ya. Gerçekten dehşet ya. Dodge'da böyle bir şey işte.